TÜRK-İŞ Başkanı açıklamalarda bulunuyor. Ergün ATALAY, izleyelim.
Oraya bize bir rakam söylerse kafamızdaki rakam komisyon yukarıda, arkadaşlar yukarıda söylerler rakamı, biz de düşündüğümüz, oturduğumuz, anlaştığımız rakamı söyleriz. Yok. Külliye gidiyoruz zannediyorum. Şimdi arkadaşlar arabadaki görevliler biliyor. Oturduğumuz rakamı söyleriz. Kanaatimizi söyleriz. Dediğimiz yerde dururuz. İnşallah bizim arzu ettiğimiz bir rakam olur da dedikleri rakam olur.
Hangi arzu ettiğiniz rakam?
Rakam abi oraya gideceğim. Onlar evvela bana söylesin ondan sonra.
Bugün anlaşma.
Bakan Bey'e de söylemedim. Şimdi Bakan Bey sormadı. Cumhurbaşkanı orada sorsun, işveren söylesin, hükümet söylesin. Ondan sonra anlatırız. Yani bugüne kadar tam yirmi sekiz gün geçti. Bir nokta kadar rakamla ilgili bir şey konuşmadık. İşte bir özellikle sizden bir şey çıktı ki ben öyle bir şey demedim. Dediğim o rakam konuşulmaz ama işte orada o dedi. Hiçbir şey demedik bugüne kadar. Ama şey yazılıyor, çiziliyor. Şimdi rakamı şimdi söyleyeceğiz. Yani yirmi yedi gündür.
Uzlaşırsanız şayet bugün rakam açıklanacak.
Onu ben bilmiyorum.
Üçüncü komisyon toplantısı.
Uzlaşırsak masada gidip otururuz. Uzlaşırsak. Uzlaşmazsak biz deriz ki yok bu işe katılmıyoruz deriz, çıkarız işin içinden. Olur biter. Yani burada sekiz milyonu ilgilendiriyor, çoluk çocuk otuz milyonu ilgilendiriyor. Kimsenin vebaline girecek halimiz yok. Komisyonla beraber komisyon ne diyorsa onu yapıyoruz. Dört tane işçi var. Ramazan Bey başında. Hepsini onlarla oturuyoruz, beraber yazıyoruz, beraber konuşuyoruz, başkanlar kurulunda konuşuyoruz. Yani burada aklımıza geldiği gibi söylüyoruz. Geçim şartları ortada, marketlerdeki fiyatlar ortada. Yani burada toplumu memnun edecek, bize razı geleceğin bir rakam olursa deriz ki varız. Zaten bu komisyon adil bir komisyon değil. Yani bu komisyon işte on beş kişi oturuyor, biz beşiyiz. Bugüne kadar kırk kerenin otuz beşini zaten imzalamamışık. Hani zaten imzalamamışık. Ben zaman zaman söylüyorum. Yani bizim örgütlü olduğumuz yerlerde yüzde bir yok. Ama onlar bizim kardeşimiz, ailemizin bir parçası. Bak karşıdaki lokantada çalışan insanlar. Yani onlar bizim bir parçamız. Bu sizin içinizde olanların da büyük bölümü aynı ücreti aldığını da biliyorum ama bir şey size diyemiyorsunuz. Yani aynı ücreti aldığınızı biliyorum. Haydi kolay gelsin bakalım. Bir sorsunlar, biz kanaatını söyleyelim.
Uzlaşma olmazsa?
Tamam abi. Şimdi ben evvela bir gideyim oraya göreyim de ne denmesi gerekiyorsa bugüne kadar noksansız söyledim, gene aynısını söylerim. Tamam. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin hepinize, teşekkür ediyorum.